Hoş geldiniz cancağızlarım, canikolarım, Beşiktaşlı kardeşlerim. Kimin üzerine bugün konuşuyoruz? Sağa sola baktığıma bakmayın. Ben verilere bakıyorum. John Mikel Sancho forvetin iki köşelerinde oynayabiliyor. Sağ ve sol 28 milyon değeri vardı. 130 milyondu zamanında Dortmund'da. Sonra onu Manchester United aldı. Bak o konuya yine geleceğim. Manchester United'e giden oyuncular batmaya başladı son 6-7 yılda beri. 5-6 yıl mı? O dediğim 31 yaşında da oyuncuna, Beşiktaş'ın defansına, o oyuncuna bayağı iyi oyuncu. 31 ama çok iyi oyuncu. Ona bedava şimdilik. Ona battı orada. Manchester United'e gitti. Sonra Dortmund'a kiralık geri gitti. Sonra Chelsea X'e kiraladılar. Adamın bayana golları var. Dortmund'da bak adam Dortmund'da veriye bakalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Veriler nerede? Veriler nerede? Ha, veriler burada. Adam Bundesliga'da bak adam Bundesliga'da 118 maç yapmış Dortmund için. 40 gol, 54 asist ve her 212 dakikada bir gol. Sonra adam 8462 dakika oynamış. Premier Lig'de 89 maç. 12 gol, 11 asist. Orada diyorum işte adam aidiyet hissettiği bir takıma gelmiyor. Onun için Beşiktaş en iyisi olur. Galatasaray, Fener'i unut. Büyük takımlar, öbür büyük takımları unut. Beşiktaş doğru takım senin için kardeşim. 454 dakikada gol atmış. 5442 dakika oynamış. Şampiyonlar Ligi'nde 35 maç. Bak orayın verileri bile daha iyi. 7 gol 6 asist. Çoğuna Dortmund'da oynamıştı orada. 347 dakikada bir gol atmış. 2429 dakika oynamış. Sonra Almanya Kupası adam 11 maç oynamış. 6 gol 6 asist. Her 141 dakikada bir gol atmış. Bak Almanya'da çok iyi oynamış. Dortmund'da ailiyet var. Ailesi var. Sonra Avrupa Lig'de 10 maç 1 gol. Verileri devam söyleyemeyelim. Conference League 8 maç 2 gol 5 asist. Bak hepsi Dortmund'da çıktığında sonra böyle. Bu çocuğu alırsak bak bunu ben söylemiştim. Çocuk çok iyi oyuncu. Gol attırıyor. Leblebi gibi gol attırıyor ve leblebi gibi gol atıyor. Ve Beşiktaş'a bak kardeşim, sen yine kendine gelmek istiyor musun? Mutlu olmak istiyor musun? Elinde geleni yap. Bak Orkun Kökçü gibi Beşiktaş'a gel. Sen Galatasaray Fener'e gidersen mutlu olmazsın. Öbür takımlardan da mutlu olmazsın. Beşiktaş'ta yine bir başka takıma gidebilirsin. Ama Beşiktaş'a gel, elinde geleni yap ve bu çocuk Beşiktaş'a çok faydalı olur ve Marcus Rashford'u alırsak kimse bizi tutamaz Avrupa'da bile. Ve abone olun. Bak abone olmuyorsunuz. Altına bir şey yazın.